Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle evlilik var mı? Bu ilişki evliliğe doğru gider mi? Aklımdaki kişi gerçekten bu ilişkiyi ciddiye alıyor mu? Ne düşünüyor? Zihninde evlilik konusunun olup olmadığını soracağız. Bakalım bize neler anlatacak arkadaşlar. Diyeceğiz ki aklımdaki kişi bu iş evliliğe gider mi? Evlilik konusunda aklımızdaki kişinin ne düşündüğünü okumaya çalışacağız arkadaşlar. Her zaman hatırlatıyorum. Tarot okumaları geçmiş ve anda yanılmaz ama gelecekte olacak en yüksek olasılığı verir. Bu olasılığı seçip seçmemek aklımızdaki kişinin, karşı tarafın iradesi, kulun iradesine kalmıştır. Böyle küçük bir hatırlatmadan sonra diyelim ki bu ilişki nereye gidiyor? Evlenir miyiz diyoruz. Evlilik var mı? Bununla alakalı hangi enerjideymiş bakalım. Aa, çok güzel çıktı. Evet. Aral çıktı arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Olursa da çok güzel eş olurmuş. Yani sadık, naif, kibar, empati kurabilen, tatlış bir eş olurmuş. Yani eril dişil olarak ayırmıyorum. Eril arkadaşlarım da onu kendilerine göre alsınlar okumaları. Bundan güzel eş olurmuş yani. Evet, ruhu ne diyormuş bakalım evlilik konusunda. Evet. Şöyle tam ortalayalım. Evet, zihni diyeceğiz. Kısa bir açılım olacak her zamanki gibi. Kalbi diyeceğiz. Evlilik konusunda aklımızdaki kişi ne düşünüyormuş? Hani evlilik konusunda veya birliktelik konusunda ciddi düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Belki bize öyle gözüküyor da farklı bir şey düşünüyor. Yani bunları okuyacağız Allah'ın izniyle. Ona göre davranacağız. Ya, olumsuz bir şey çıkarsa da olumsuz bir konu çıkarsa da arkadaşlar ne dedik? Enerjiler sonsuza kadar devam etmez. Fazla üzülmek yok. Evlilik konusunda çok <laughs> söylenecek şey varmış demek ki. Habire atıyor. Ama ben atan kartları almıyorum. Gelecekse zaten gelecektir. Hadi bakalım. Evet, evlilik konusunda zihni dedik. Kalbi.
Kalbinden derin isteği ya da korkuları. Bir de ne diyelim? Bu konuyla alakalı onu en son çekelim. Şimdi bakalım hızlıca. Evet. Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Ne dedik? Evlilikle alakalı şu anda ayrı olabilirsiniz. Zaten siz de evlenmek istiyormuşsunuz. Aa, arkadaşlar. Evet. Şimdi ne dedik? Evlenmeyi düşünüyor mu? Bu evlenir miyiz dedik. Şöyle söyledi. Ruhu arkadaşlar, aklımızdaki kişinin ruhu şu anda bir değişim dönüşüm geçiriyor ve ruhsal uyanışa geçmiş. Dün de çıkmıştı bu ruhsal uyanış kartı. Demek ki bugünlerde enerjiler onu daha farkındalıklı olmaya itiyor. Yani belki önceden daha realist, daha materyalist, daha dünyevi bir kişiyken bugünlerde belki de sizin aşkınız ona ruhaniyetin ve maneviyatın da önemli olduğunu öğretti. Belki de sizin sayenizde bunları öğrenmiş oldu. Diyor ki ben bugünlerde uyandım. Ruhsal olarak uyanışa geçtim. Seni sevdiğimi biliyorum ama şu anda bugünlerde çok üzgünüm. Hüzünlüyüm. Kendimi dalından kopan yaprak gibi hissediyorum. Bunun sebebi de ayrılık. Şu anda ayrı oluşunuz olabilir ama diyor ki bir sürü güzel seninle güzel hayallerim var ama şu anda kendimi bu ayrılığı daha az acısını hissetmek için kendimi işime gücüme verdim. Çok çalışıyorum, gece gündüz çalışıyorum dedi. Seni bu üzüntüyü, hüznün seviyesini düşürebilmek için dedi. Daha az canım acısın diye dedi. Kendimi işe güce verdim dedi. Evet, zihnine baktığımız zaman arkadaşlar diyor ki bizim ilişkimiz, yani belki çocukluk aşkı olabilirsiniz. Belki 15-20 yıldır tanışıyorsunuz ve ilişkiniz vardı. Belki 8-10 yıldır. Yani bugünkü kolektifte uzun süreyle tecrübe edilen bir ilişkiyi anlatmakta. Gönlünüzü almak istiyor ve özlemi oldukça artmış. Çok artmış özlemi ve artık birlikte senin gönlünü alıp konuşulmamışları konuşmak, söylenmemişleri, gizli kalmış sırları belki size anlatmak ve bir şekilde gönlünüzü alırken de size bugüne kadar bahsetmediği sırlarından bahsetmek istiyor olabilir. Yani bir aydınlanma istiyor. Zihninde sürekli sizinle konuşup özleminin arttığını, sizinle konuşma isteğinin arttığını, gönlünüzü alma isteğinin arttığını ve artık aramızda hiç gizli saklı olmasın, Bütün aşkımın sıcaklığıyla bütün gerçekleri sana söyleme isteğim artıyor diyor. Yani zihninde böyle bir artış varmış. Çok güzel çıktı. Özlemi oldukça artmış. Kalbine baktığımız zaman evlenme konusunda zaten sen de masumdun ve benimle evlenmek istiyordun dedi. Tatteret aslında şeydir yani duygularını, gözyaşlarını silah olarak kullanır. Farkında olsun olmasın çok duygusaldır ve acılarını gözyaşlarıyla dile getirebilir. Bir taraftan da evlenmeyi, aşkla evlenmeyi çok istiyor. Benim bu sabit duruşumdan dolayı seni çok üzdüm, çok ağlattım ilişkiyle alakalı diyor. Ben de artık güvenilir enerjilerde, sabit enerjilerdeyim ve senin sevginden, saygından, sadakatinden şüphem yok dedi. Beni sevdiğini biliyorum dedi. Kalbinde hala diyor ki belki bu bir son görüşme yapıldı. Görüşmeden sonra ciddi kopmalar yaşanmış olabilir. Kolektifin dinleyenlerin bir kısmında son bir görüşme yapıp yüz yüze gelinip kopmalar olabilir. Ya da diyor ki biz ayrıldık. Belki de sistem birbirinizin kıymetini bilesiniz diye bu yıkılan kuleyle size ayırdı. Çünkü yıkılan kule ayrılığı sistemsel bir şeydir arkadaşlar. Bakın şimşekler gelir, kuleyi yerle bir eder. Ve bu gereklidir de aslında. Bazı farkındalıkların olması için. Diyor ki biz diyor belki de ayrılmamız, çünkü şurada çok özleminin arttığını görmüştük. Benim aklımın başına gelmesi için olan bir şeydi. Bir kere daha yüz yüze gelsek, sana anlatmadıklarımı anlatsam, aşkımı anlatsam, aşkla konuşsam ve tekrar sıfırdan yeniden başlasak, bu ayrılıktan sonra bizim miladımız olsa ve bir daha ayrılmamacasına sıfırdan bu kuleyi inşa etsek, bu ilişkiyi inşa etsek dedi. Kalbinin en derin isteğine ve korkularına baktığımız zaman diyor ki ben sana çok yalan söyledim. Arzularım ve tutkularım doğrultusunda sana çok yalan söyledim. Sen de ister istemez haklı olarak bana karşı mesafeli duruyorsun, soğuk duruyorsun. Aslında senin beni sevdiğini ve konuşmak istediğini biliyorum. Kalbimde sana olan yoğun aşkın karşılıksız olmadığını, senin de bana olduğunu, bunları aklımızdaki kişi söylüyor arkadaşlar. Senin de bana karşı konuşmak istediklerinin olduğunu, bu ayrılığın bize hiç yakışmadığını ama sırf bana kızgın olduğun için bana soğuk yaptığının farkındayım dedi. Ama bizim aşkımız bunları çözecektir dedi. Şimdi soru neydi? Evlenmeyi düşünüyorum dedik. Aslında Aral olarak çıktı. Genel olarak sizinle bir birlikteliğe okey. Yani Aral aşıktır. Yani bütün dünya kadınlarının istediği bir enerjidir. Empati kurabilen, kibar, sahiplenici, seni anlayan ve uyum sağlayabilen birisidir Aral enerjisi. Yani uyumlu bir eş olabileceğinizi Uyumlu bir partner olabileceğinizi düşünüyormuş. Peki evlilikle alakalı bilinçaltı ne diyor diyelim bakalım. Şu anda ayrı olduğunuz için herhalde yani <laughs> tekrar bir yüz yüze gelelim, evlilik konusu kolay mı diyor, nedir? Aşk ve ayrılık kart verdi bize şeyler. Yani hala birbirinizi sevdiğinizi, ayrılıktan sonra yeniden bir araya gelmek istediğini, konuşmak istediğini. Ne konuşacakmış bakalım ki? Ne konuşacaksın? Anlat bize. Evet. Dedik ya güven diye. Evet, güven duygusu var size karşı. Yani evlenirsem de evet şöyle yapalım. Dedi ki bize sana güven, bilinçaltına sorduğumuzda biz tarot az önce konuştuklarımızı onayladı. Dedi ki sana korku duymadan, çekinme duymadan ve hiçbir şüphe olmadan sadakat duygundan eminim. Aşkla beni sevdiğini biliyorum dedi aklınızdaki kişi. Yalnız ben seni hüsrana uğrattım ama ben de artık sabit ve güvenilir enerjilerdeyim. Seni üzdüğümün farkındayım dedi. Buraya geldiğimiz zaman zihninde yine dedi ki çok arttı. Bunun sebebi, çok artmasının sebebi başkalarının uğruna seni yok saydım, seni ikinci plana attım ama bu yaptığım fedakarlık, başkaları için yaptığım senden ödün verme fedakarlığı kalbimi çok kanatıyor, çok yakıyor, çok acı çekiyorum dedi. Bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakır dedi ödün kartı. Yani başkaları yüzünden sizin demek ki bıraktıysa, feda ettiyse aşkınızı, bu fedakarlık onu çok acıtmış, pişman olmuş. Arkadaşlar, kalbine baktığımız zaman da şöyle burayı okumuştuk zaten. Kalbinde diyor ki işte tekrar bir araya gelelim, yüz yüze gelelim, bir şeyler yapalım demişti ya. Bu ayrılıktan dolayı edindiğim tecrübeler artık tecrübelerden dolayı daha güçlü hissediyorum ilişkiyle ilgili ve karşımıza çıkacak sınavları daha net çözebileceğimi. Yani bu ayrılık da bizim sınavımızdı, bir araya gelmemiz de sınavımızdı dedi. Bunlar bana deneyim kazandı, tecrübe kazandı, güçlendim ve artık kendisini de suçluyormuş aslında. Yani bu ayrılıktan dolayı, işte feda ettiğinden dolayı çok suçluyormuş ve artık kendini suçlamaktan vazgeçtiğini söyledi. O nedenle yani sizi veya kendini suçlamaktan vazgeçtiğini, yüz yüze gelerek de sıfırdan başlama isteğinin olduğunu, bu ayrılıkla alakalı konunun kapanmasını istediğini, konuyu salıverdiğini söyledi ayrılık konusunu. Yani artık birlikte olmak istiyormuş. Diyor ki Kalbinin en derin isteğine baktığımız zaman işte ayrılık, şey, arzularımla, yalanlarımla seni kendimden soğuttum. Sen beni kendini benden korumak için soğuk yapıyorsun ve konuşmak istediğini biliyorum aşkla dedi. Diyor ki şu anda bu kılıç kraliçesi yüzünden kendimi terk edilmiş hissediyorum. Çok kopuğum çünkü başkalarıyla da görüşmüyorum diyor. Belki aklınızda ayrılıkta birini buldu mu diye düşünüyorsanız da hayır, kimseyi bulmamış. Sizinle bu işi nasıl çözeceğini düşünüyormuş. Çünkü başkalarıyla da iletişimsizlik halindeymiş. Yalnız kalmayı tercih etmiş. Peki konuyla ilgili evlilikle ilgili genel enerjisi neymiş bakalım. Evlilik konusuyla alakalı genel enerjisi neymiş? Bakalım bakalım. Evet. Sanırım şöyle düşünüyor evlilikle konusun. Yani bu konuyu hiç açmamışsınız belki de. Hani bir araya gelince siz hep konuşmak istediniz Urmiye kartıyla bu evlilik konusunu ama bir şekilde işte zaten zor şartlarda ve böyle çok uzun aralıklarla görüşüyorduysanız eğer bu konunun üstünü iki tarafta kapatmış, ölü taklidi yapmış. Yani böyle bir konu hiç açılmamış da olabilir ama sizin hatıralarınızdan, anılarınızdan, özlemlerinizden kaçamadığı için de bunlar onda bu konunun tekrar dile getirilmesini, bunun düşünülmesini, bir yüz yüze gelindiği zaman konuşulmasının gerektiğini idrak etmiş ve bu konuya aydınlanmış. Zaten tam da güneş kartıyla beraber bunu söyledi. Peki ne diyelim? Soralım bakalım. Yani burada evlilik konusu açılmamış ama üstü kapalı bir şekilde bunun olduğunu, yalnız daha henüz bu konu açılmadan ayrıldığını konuşamadım. Evet. Peki Reader Tarot ne der? Bu beni dinleyen bugün kolektifin kaderinde böyle bir birliktelik var mı? Olabilir mi? Söz konusu mu? Engeller var dedi. Evet. Şöyle hadi bismillah. Güzel bir şey çık ya. <laughs> Evet. Şimdi yine size bu arkadaş ayrıldınız ya, bu aşkla şevkle size doğru bir yolculuğa çıkmış arkadaşlar. Konuyu çözeceğim dedi, şifalanmak istiyorum dedi ama dediden, kodudan, etraftaki düşünce, dedikodulardan, kendi kurduğu zihin çalıştırdığı zaman da endişelerinden dolayı endişeliymiş bu konu hakkında. Ne yapacakmış ya? Bakalım. Evet.
Bir haber uçuracakmış bugünlerde size. Kolektifin bir kısmı bugünlerde haber alacak ve bu konu çözülecek dedi kartlar bize. Dedi ki şifalanmak istiyorum, çok endişeliyim bu konuda. Engeller var ama yol ayrımında ben seni, o yolda ben seni seçtim dedi. Yelkenli kartı geldiği için öyle söyledim. Aşkla sana doğru bir yolculuğa çıktım tekrardan dedi. Bu konuyu çözeceğim dedi anahtar kartıyla ve çok güzel haberler vereceğim dedi size arkadaşlar. Bir iki de kelam etsin bakalım. Ey aklımdaki kişi, konu evlilik olunca bir şekilde ölü taklidi yapıyorsun, kaçıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ama bir şeyler söyle madem dedik. Gel diyorum ama gel diyemiyorum ama bekliyorum dedi. Evet, niye diyemiyor? Yüzü yok çünkü. Seni sahip olduğu en güzel şey olarak gören bu kalbi kırma dedi. İşte şurada dedi ki ayrılık sistemden tarafından yapılan ayrılık onun biraz aklının başına gelmesini sağlamış. Aslında adım atarsa da kalp kırıklığından çok endişeli. Bütün kartlar öyle söyledi. Bana bir tek sen iyi geliyorsun. Şu karanlığa bürünmüş dünyada dedi. Özel hayatında yalnızlığı seçmişti zaten. Biraz bunalım takılıyor. Bu ayrılık gerçekten onu çok etkilemiş arkadaşlar. Her ne kadar sizin dışarıdan gördüğünüz işte çevresi kalabalık gibi görseniz de, işinde gücünde gibi görseniz de aslında kalben, ruhen sizi çok özlediğini, aşkla özlediğini, bir araya gelmek istediğini, belki de bu benim kolektifin evlilik sorusunu sorması biraz belki de erkendi ama diyor ki bu konuyu düşündükçe kaçtım, ölü taklidi yaptım ama aslında seninle konuşup bu ilişkiyi tekrar sıfırdan başlatmak istiyorum. Yüz yüze gelip dedi şöyle yapalım inşallah konuşup aşkınızın alevlenmesini ve sıfırdan başlamasını niyetle arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Uyumlandıysanız da Kutup Yıldızı'nı beğenip abone olursanız alma verme dengesi açısından da uygun olacaktır. Sevgiyle, şifayla, hoşça kalın.